Abi sen ne yapıyorsun ya? Hı? Bana hesap ver, sen ne yapıyorsun? Alt tarafı kızdan özür dileyecektin. Niye açılıyorsun kıza, her şeyi anlatıyorsun? Bana bak, kuralları unutma. Zaten dördü de aynı. Neden? Çünkü pekiştir diye tek bir kural var. Ben ne yapıyorum ya? Yeni bir benlik yarattım. Kendi kendimi uyarıyorum. İyice kafayı yedim ya. Vücut kimyamı bozdu bu kız. Allah'ım sakinleş, rahatla. Evet.
Kurcalama.
Sağ o ne?
Sağ mı yazmışım ya? Sılav falan yazacaktım herhalde.
Çok anladım.
Ay sana ne ya?
Sen oraya maddeler yazmışsın ama o bir şeyin kısaltması. S harfiyle başlıyor. Bulacağım bak. Sabri. Sen yine Sabri ile buluşacaksın değil mi?
Sen adam olmazsın demek. Oldu mu? İçin rahatladı mı? Sen kafayı mı yedin ya?
Yo, kafayı falan yemedim. Gayet sağlıklıyım ben. Hatta burada kafası çalışan tek kişi benim.
Aha.
Sen Sabri ile buluşacaksın yine, benim de başımı yakacaksın. Ben önceden tedbirimi alıyorum.
Sen neden her sıkıştığında sürekli eski meseleleri benim hatalarımı bulup su yüzüne çıkartıyorsun acaba? Ayrıca daha yeni özür dilemiş birine göre fazla cesursun.
Özür dilemek bir erdemdir. Ayrıca ben niye üste çıkmak isteyeyim ki?
Yani onu bir anlasam.
Anlaşılacak bir şey yok.
Benim de sana anlayışlı davranacak halim yok. Git yat, ne yapıyorsan yap ya, beni de rahatsız etme.
Yatacağım tabii, ne yapacağım?
Ne yaparsan yap ya, bana ne işte onu diyorum. Beni rahatsız etme de ne yaparsan yap.
S-A-O.
Gel Yelda, gel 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 sonuçları gör. Gel Gel, gel, gel.
Ay biraz abartmıyor musun Muhsin?
Abartıyoruz, abartıyoruz Yelda, abartıyoruz. Rekabetin de bir tadı vardır ama en yakın rakibinle aranda uçurum fark olursa oyunun da tadı kaçar tabii. Ama bu kaybeden için böyle. Ama kazanan için ballı, kaymaklı, fıstıklı, dondurmalı ekmek kadayıfı. Modamu zirvede.
Ay Muhsin iyi de yani ne bileyim şuna tabletten bakabilirdin. Ne gerek var böyle bir şeye?
Dur şimdi dur. Tabletten bakacak olanı arıyorum zaten. <clears throat> Oo Rıfat'cığım.
Alo.
Ya merhaba. Dedim ki bu benim sesimi duymadan rahat edemez. Kötü bir zamanda aramadım değil mi? Ya da kötü haberi benden almayasın inşallah. <laughs>
Tamam kabul, bu seferlik geçtin beni.
Ya Rıfat, bu ikinci raundu kazanmanın şerefine bir yemeği hak ettik mi diyorum ha? Ne dersin? <laughs> Gerçi vaktim varsa tabii. Çünkü böyle kriz zamanlarında insanın işten başına alacak vakti olmaz da o yüzden. <laughs>
Seversin sen o adamı, hani 5 dakikada değişir bütün işler diyeni.
Aa, severim tabii, severim. Ya Rıfat, bak her şey değişir. Hayat değişir, mevsimler değişir ama seninle olan rekabetimiz asla değişmez. <laughs>
Bir de ikinci sıraya düştüğünde bu kadar sevsen oyunumuzu.
Vallahi Rıfat çok seviyorum ya. Bilhassa neyi seviyorum biliyor musun? Şimdi bazen beni arıyorsun ya. Bakıyorum senin numaran, açıyorum telefonu, senin sesini duyuyorum. Bosucuğum ikinciliğe düştünüz, ne yapacaksın şimdi filan diyorsun ya. Beni nasıl kamçılıyor biliyor musun? Hadi bakalım Muhsin diyorum. Geç makinenin başına, geç düvenin başına kaptan olarak diyorum ki şu yarışta haydi birinci ol. Vallahi billahi bana yaşam mücadelesinde böyle öyle bir katkı sağlıyorsun ki ya. Sana minnettarım ya, minnettarım.
Hadi hadi hadi. Sen bitirdim seni Rıfat diyorsundur.
Ay şimdi ben bunu yemeğe çıkabiliriz diye bir davet olarak algılayabilir miyim ha? Ne diyorsun? <laughs>
Şimdi kapatmam lazım. Haber veririm ben sana.
Evet evet. <laughs> Verirsin ya, verirsin. <laughs> Sinirinden telefonu yemezsen bana haber verirsin. <laughs> Delirmiştir şimdi bu.
Ay Muhsin ya vallahi sanki adamı gördüm böyle telefonu yedi falan demeler ya. Ne abarttın ne abarttın ha.
Vallahi ben olsam delirirdim. Yalnız telefonu yemezdim. Etraftaki her şeyi katır kutur katır kutur yerdim. Çıldırırdım ya. <laughs> Bak bak geçtik işte ya. Bak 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 şuraya bak bak. Bak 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 gökyüzündeki yıldızlar gibiyiz. Modamu birinci oldu. Oh be oh gel seni bir öpeyim. Gel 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 gel. Oh oh.
Ay çocuk gibisin yemin ederim.
Geçtik geçtik geçtik. Çocuk gibi değilim. Galibiyet bu galibiyet galibiyet.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?